Allah. Allah. Evet. Mevlana. Hepiniz hoş geldiniz. Yayında mıyız? Yayında mıyız? İllallah. Medet. Allah Allah medet medet. Allah Allah. Doca bakın doca. Doca bakın arkadaşlar doca. Doca bakın doca. Biz yazdık, biz söyledik Twitter'dan, Telegram'dan. Ben paylaştım ben. Ben paylaştım. Allah. Allah Allah illallah. Geliyor geliyor. Doge geliyor Doge. Bitcoin, Ethereum geliyor. Laf edenler nerede laf edenler? Gelin. Gelin arkadaşlar. Mesireti. Medet medet. Doca bakın doca. Doca bakın arkadaşlar. Allah Allah illallah. Gelin arkadaşlar, yayına gelin herkes. Herkesi yayına çağırın herkesi. Ne oldu? Ha, yanlışlıkla yaptım. Uğur. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Kimler aramızda bir chat'i canlandırın chat'i. Kimler aramızda arkadaşlar? Kimler aramızda? Herkes yazsın herkes. Herkes yazsın lütfen. Görüyor musunuz şu mumu? Kimler aramızda?
Mevlana. Kimler aramızda? Herkes bir yazsın lütfen. Herkes yazsın, kimler aramızda? Ethereum inanılmaz pump yapıyor. Ethereum'u görüyorsunuz. Kimler aramızda? Bir yazın lütfen. Kimler aramızda arkadaşlar? Chat bomboş ya. Kimler aramızda? Kimler aramızda arkadaşlar? Chat bomboş. Bir yazın lütfen. Hızlı bir şekilde giriş yaptım. Doge inanılmaz, bakın az birkaç dakika önce paylaştım. Birkaç dakika. Bakın ne yazdım arkadaşlar. on beş kırk bir. on beş kırk bir. iki saat bile olmamış. Dedim ki Doge harekete hazırlanıyor gibi takipteyim diye paylaştım. Bunu Twitter'dan da verdim sizlere. Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım? Lütfen bir yazın arkadaşlar ya. Bunu Twitter'dan da paylaştım. Dedim ki Doge harekete hazırlanıyor dedim. Takipteyim dedim ya. Üstelik bugün bir tanesi bir <laughs> yayıncı demiş ki Doge'larımı sattım demiş. Doge pump yapıyor. İyi ki satmış. Geliyor Eren Bey hoş geldiniz. Fatih Bey hoş geldiniz. Aynen öyle. Keramettir arkadaşlar. Biz uğurluyuz. Bir saniye. Bir dakika. Bir saniye. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Yükselişe devam edeceğiz. Herkesi bekliyorum. Herkesi çağırın. Doge devam edecek. Doge devam edecek yükselişe. Doge pump yapmaya devam edecek. Bir dakika. Şöyle dirençlerini koyayım. O Hatice Hanım vardı. <laughs> Bak ilk direnç burası. Kırmaya çalışıyor. Kırdı gibi bak şurası. İlk direnç sıfır otuz iki. Bir sonraki direnç. Bak şura. Bak şurası, tamam mı? Doge da büyük pump yapıyor. Ethereum'da, Bitcoin'de. Hayırlara vesile olsun. Daha ben ne yapayım arkadaşlar? Hep herkesi çağırın. Kimse yayında değildir herhalde şu anda ya. Büyük yayıncılar mı yayında anlamadım ki ben. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir tane indikatör. Bir e, yayıncı indikatörü demiş ki Doge'u sattım. Ve Doge'u satmasıyla birlikte görüyorsunuz Bitcoin, Ethereum ve Doge inanılmaz bir pump yaptı. Hayırlara vesile olsun ve botu da güya günlükte Bitcoin sat vermiş botu. <laughs> O botu biz de kullanıyoruz. <laughs> Pump geldi arkadaşlar. B N B'ye bakın bakın. Şöyle bir yukarı gitmek istiyorum. Ada. Şöyle grafiği açtım. Adayı görüyorsunuz. İnanılmaz bir pump. X L M. Neyi? on beş dakikalık M A yirmi seviyesini aşmaya çalışıyor. M A iki yüz. X R P görüyorsunuz pump'ı yüzde iki. AVAX yüzde iki virgül kırk üç. M A on, on beş dakikalıkta M A iki yüzü aşmış. Solana aynı şekilde. B N B müthiş bir pump. B N B en güçlüsü. Ethereum'u görüyoruz. Bakın Bitcoin'i görüyoruz. Hepiniz aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. Kimler var arkadaşlar? Kimler var aramızda? Herkes bir bir yazabilir mi? İstirham ediyorum. Herkes bir bir yazsın. Sağ olun, var olun. Sağ olun Mehmet Kaya'dan. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyi misiniz? Bugün moralim bozuk yayını kapattım. Çünkü bugün yayınım internetten dolayı kesildi. Çok üzülmüştüm. Moralim bozulmuştu. Şimdi bu pump'ı da tahmin ettik ya. Daha ben ne yapayım arkadaşlar? Daha iki saat olmadı. Bakın. Dedim ki Doge harekete hazırlanıyor gibi. Takipteyim dedim. Telegram'dan, Twitter'dan paylaştık biz bunu ya. Daha ben ne yapayım? Bakın. Daha iki saat olmamış. üç kırk bir. Daha yükselişe başlamamıştı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha yükselişe başlamamıştı Doge ve Doge yüzde iki virgül seksen, Bitcoin ve Ethereum'da pump'a başladı. Şöyle bir Fatih Bey. Fatih Bey beni güldürdü ya. Vallahi Allah sizden razı olsun. Şöyle bir dakika bir şey kontrol edeceğim. Ezan okunuyor mu diye. Of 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 pump geliyor. Kurtlar Vadisi bizlerle. Kurtlar Vadisi pusu bizlerle. Kurtlar Vadisi bizlerle. Sonra yine medet açarız. Kurtlar Vadisi operasyon bizlerle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kimler aramızda? Bir bir yazın lütfen. Pump geldi. Hayırlara vesile olsun. Maşallah diyelim. Hep birlikte maşallah diyelim. Maşallah. Biz böyle yayın yaparız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kimler aramızda? Hepiniz hoş geldiniz. Kimler aramızda? Bir bir yazalım lütfen. Kimler var şu an? Yayında kimler var? Bu da hemen bir tane daha trading bir açıyorum ve şov yapacağız. Bugün bizim şov günümüz. Birisi, birisi dedi ki arkadaşlar günlükte Bitcoin sat vermiş. Hani nerede sat? Bak yükseliyor Bitcoin. Ethereum'a bak. Doge'u satmış, Doge yükseliyor. Ya inanılmaz, Doge'u sattım dedi, Doge yükseliyor. İlk önemli direnç sıfır otuz iki. Bismillah. Hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Biz şov yapmaya geldik. Şov yapmaya. Şov yapmaya geldik. Bugün yayınımı, bugün yayınımı maalesef moralim bozuk kapatmıştım. Tekrar moralim yerine geldi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Doge'u biz daha iki saat olmadan önce paylaştık. Bakın. Daha biz paylaştık. iki saat olmadı. iki saat. Dakikada aldım. Dakikada. Şimdi güç toplayacak, tekrar başlayacak. Bak iyi izle. İyi izleyin, tamam mı? Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz. Yok sorun yok Fatih Bey. Sileriz. Sileriz. Kimler aramızda? Kimler aramızda? Bir herkes bir yazabilir mi? Kimler aramızda arkadaşlar? Şöyle kısa, birazcık çok kısa kıstım. Şimdi hemen tekrar bir ne oldu ne bitti herkese söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Daha iki saat olmadı. Telegram'dan, Twitter'dan paylaştım ve Doge pump yapmaya devam ediyor. Müzik gelsin. Müzik, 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 müzik. Doge kırmaya çalışıyor. İlk direnç sıfır otuz iki. Bakın. Biz paylaştık bunu. Daha iki saat olmadı. iki saat. Daha iki saat olmadı. Ben Twitter'dan verdim. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? üç kırk bir. Dedim ki Doge harekete hazırlanıyor dedim. Takipteyim dedim. Biz paylaştık. Birileri de satmış. İyi ki satmış. Fatih Bey'in yazdığı satmış arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beni dinliyor musunuz? Sesim şu an iyi mi? Sesim iyi mi lütfen? Bir yazar mısınız? İstirham edeyim. Oh, heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk direncimiz Doge'da sıfır otuz iki. Hadi kır buraları Doge. Hadi. üç topluyor. R S I'ler stok R S I. Hem Ethereum hem Bitcoin'de şu an iniyor. üç toplayacak. Kaldığı yerden devam edecek. Sesim şu an iyi mi? Hepiniz hoş geldiniz. Haydi. Haydi. Böyle bir Coin Market Cap'e girelim. Coin Market Cap'e. Coin Market Cap'e girelim. Hepiniz hoş geldiniz. Birisi satmış arkadaşlar Doge'u. Bizim Türkiye'de bir kripto fenomeni Doge'u satmış, Doge pump yaptı. Hayırlara vesile olsun. Sesim şu an iyi mi?
Sesim iyi mi arkadaşlar? Ben bunu arkadaşlar iki saat önce paylaştım. Bak Twitter'dan. Doge harekete hazırlanıyor gibi takipteyim dedim. üç kırk birde. Gördünüz mü? Birileri de satmış. İyi ki satmış arkadaşlar. Boş ver. Telegram'a gelin. Telegram'a bekliyorum herkesi. Bu arada tekrar pumpa başlıyoruz. Görüyorsunuz Bitcoin'i. Of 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 maşallah alalım. Maşallah alalım. Of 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 maşallah alalım. Hep, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. İşte biz böyle şov yaparız. Başkaları gibi değiliz. Hop maşallah. Hep birlikte maşallah alalım arkadaşlar. Hop, hoş geldiniz Oğuz Bey. Hepiniz hoş geldiniz. Dogecoin, Open, Necat Bey, Doğan Bey, Fatih Bey, Erdal Bey. Hepiniz yazın arkadaşlar. Ethem Bey, Doğan Bey, Fuat Aga. Sağ olun, var olun. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin de Allah'ına kurban. Of of görüyor musunuz? Bakın. Yetmiyor. Ekran yetmiyor. Ekranı kırıp geçecek. Şu an bu Doge'u bakın. Doge'u şu an sol tarafta. Doge sağ tarafta. Bitcoin açık. Bu Doge'u ben iki saat olmadı arkadaşlar. Bakın Twitter'dan paylaştım. Dedim ki Doge harekete hazırlanıyor gibi takipteyim dedim. Başkaları da satmış, iyi ki satmış. Kaldığımız yerden devam. Devam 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 devam. Haydi oğlum Doge. Bu arada Bitcoin'e ne yapıyorduk biz? Totem koyuyorduk, totem. Turkuaz mavi totemi. Bakalım ilk önemli direnç neresi? Şöyle tam ekran yapalım. Oo M I on beş dakikalık M I üç yüz. Burayı kırman lazım. Burayı kırman lazım. Bir dakika koyacağız. Totemimizi koyacağız. Turkuaz mavi tık rengi. Geliyor. Koydum. Turkuaz mavi yapacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Turkuaz mavi. Neredesin? Burada. üç x yapalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Haydi oğlum dost. Hadi Bitcoin. Toplasın, sorun yok. Güç topluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Like sayımızı, izleyicimiz say-, sayımızı aynı yaparsak çok memnun olurum. Like atmayı unutmayalım. İstirham ediyorum. İstirham ediyorum. İstirham ediyorum. Like sayımızı arttıralım. Sizden istirhamım budur. Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlara vesile olsun Dogecoin. Yine ismini değişmişsin. Hayırlara vesile olsun. Görmedim vallahi. İsteklere düşmüştür. Hayırlara vesile olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Kimler aramızda? Kimler aramızda? Böyle bir dakika. Şöyle bir durduralım. Tekrar edeceğiz. Devam edeceğiz. Sizden istirhamım şudur. Şu an bugün en fazla yükselişi hangi coin'den bekliyorsunuz? Altcoin sepetinizde en fazla güvendiğiniz coin hangisi? Bir yazar mısınız? Bakın saatlik zaman dilimi içerisinde B N B yüzde iki, X R P yüzde bir ve diğer coin'leri görüyorsunuz. Bu arada Tether'da hala bir fiyat dengesizliği var. bir dolar, bir dolar olması gerekiyor. Dogecoin'i görüyorsunuz inanılmaz güçlü. Solana aynı şekilde. Cardano, A D A, e, Avalanche, AVAX, Toncoin, Ton, Chainlink, Link inanılmaz güçlü. Linkçi bir abimiz vardı. Yusuf Bey miydi? Onu bekliyoruz. Bakın benim şöyle sol tarafta da açıyoruz. İnanılmaz yemyeşil. S and P beş yüz, Nasdaq ve de diğerleri kapalı. Ve ben her zaman size moral vermeye çalıştım. Dedim ki Bitcoin'de ben yeni yılda en az yüz bin doların üzerine girmemizi bekliyorum dedim. Bunu her zaman söyledim. Şu an R S I'lar şiştiği için iniş yapıyor. beş dakikalık grafikte bakın görüyor musunuz? R S I'lar inecek, tekrar başlayacak. Sorun yok. Biz, ve biz müziğimizi de vereceğiz.
Müziğimizi de vereceğiz. Hayırlara vesile olsun Oğuz Bey. <laughs> Müziğimizi de vereceğiz. Bakın şu an beş dakikalıkta biraz R S I şişmiş Bitcoin'de. Aynı şekilde Ethereum'da da bu durum bu. R S I'ler indikten sonra tekrar başlayacak. Ve biz hangi müziği aç-, açalım o zaman? Hangi pump şarkımızı açalım? Soruyorum sizlere. Sol tarafta Dogecoin, sağ tarafta da Bitcoin açık. Bitcoin'e kaldığı yerden devam edeceğini öngörüyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hiç sorun yok. Şu an dakikalık grafik bu şekilde. Bakın M A görüyorsunuz on beş dakikalıkta M A iki yüz. Bakın görüyor musunuz? Yeşil boru. Yeşil boru M A iki yüze iğne attığımız için biraz geri çekildi. O yüzden sorun yok. Sorun yok. Bakın şimdi tekrar başlayacak inşallah. Bakın R S I'ler indi. Dipte. Geliyor. Pump müziği geliyor. Pump müziği. Tekrar mı Kurtlar Vadisi açsak? Bu arada Doge hiç düşmedi. Dondu kaldı resmen. Bu dondu mu ya? Grafik dondu mu arkadaşlar? <laughs> Bu Doge grafiği dondu böyle hiç değişmiyor arkadaşlar. Allah Allah. Bir F beş mi atsak buna? Bir dakika. Doge grafiğini açacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir yayıncı <laughs> bir yayıncı arkadaşlar demiş ki Doge'larımı sattım. Tamam mı? Ya Doge'a ben de baktım ki Allah Allah benim gördüğüm o mu görmemiş ne? Twitter'dan hemen paylaştım arkadaşlar. Dedim ki ben Doge'da harekete haz-, bekliyorum dedim. Bakın al, hadi buyur. Doge harekete hazırlanıyor gibi dedim. Takipteyim dedim. Hem Telegram'dan hem Twitter'dan paylaştım. Hepinizi Telegram'a, Twitter'a bekliyorum. Bakın. Dedim ki Doge harekete hazırlanıyor gibi takipteyim dedim. Hepinizi bekliyoruz. Telegram'a, Twitter'a hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bugün moralim bozuk şekilde yayını kapattım. Gündüz sabah yayınımızı. Ee, yayın dondu arkadaşlar. Maalesef. Yayın kesildi. Şimdi birazdan kaldığımız yerden yükselişe devam edeceğiz. Rahat olun. Rahat olun, rahat olun. Rahat olun. O hala ümidi kesik olanlar. Bekleyin. Siz bekleyin. Biraz daha bekleyin. Pump ya-, yaptığı zaman o zaman dersiniz aman Allah'ım, aman Allah'ım dersiniz. Bu bam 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 gider arkadaşlar. Beklemez. Bam bam bam. Beklemez arkada treni yakalayamanları, treni bilmeyenleri. Tren kalktıktan sonra beklemez arkadaşlar. Şimdi. Evet, Ata neden bu kadar çok çıktı bakabilir misin? iki x yaptı. Allah Allah. Ama Ata tarafında da ben şu Coin Glass'te gördüm arkadaşlar. En fazla likidasyon orada olmuş. Neredeydi o? Bir dakika. Heh. Bakın. yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde ee, saatlikte miydi? Ata buralarda bir yerdeydi. Görmedim de. Şu an bakın yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde en çok Bitcoin'de kırk bir milyon dolarlık bir likidasyon, Ethereum'da on yedi milyon, G M T'de on bir milyon, Solana'da altı milyon ve birçok coin'de bu kadar likidasyon var. Bu likidasyonları sizleri defalarca uyarmıştım. Ne demiştim arkadaşlar? Dikkatli olun dedim. Likidasyon olursunuz dedim. Kaldıraçtan uzak durun dedim. Sizleri ben uyardım. Bu arada Bitcoin'de hafif bir geri çekilme var. Normaldir. Sorun yok. Ne de, ne için bu geri çekilme? Çünkü M A iki yüze iğne attık. Bakın on beş dakikalık M A iki yüz çok güçlü bir direnç. Burayı kırmamız gerekecek.
Şimdi tekrar şöyle sola Bitcoin'e, sağa da Ethereum'u açalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Şöyle açtım. Hiçbir problem yok. Ethereum şu an bakın, hatta ne, neydi bunun ismi? Geliyor. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bir dakika bakalım. Güç mü topluyor? Bakacağım. Geliyor. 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 Tekrar tekrar tekrar. Bismillah. Haydi bismillah. Herkes bir yazabilir mi? Kimler aramızda? Güç topluyor. Güç. Başla. Başla. R S I'ler dipte. Stok R S I, R S I dipte. Hepsi arkadaşlar. Şu an hazır. Her şey hazır. Tekrardan yükselmeye hazır. Kimler aramızda? Herkes bir bir yazabilir mi? Pazar ettik ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Durum ne? on beş dakikalıkta şu an için bir sorun yok. Bir dakika, nazar ettik. Bakın görüyor musunuz? Bitcoin on beş dakikalık M A iki yüze iğne attı yeşil boru. Ekranın kalitesi mi düşük? Keşke daha erken söyleseydiniz ya. Niye bunu daha erken söylemediniz? Şimdi bir, bir tık daha düzelmiş olabilir. Yayını yenilerseniz görürsünüz. Sağ olun Mehmet Polat Bey. Keşke daha erken söyleseydiniz ya. Kimse söylemedi bunu. Evet. Aynen öyle. Bakın Göktürk Bey ne yazmış? Sabredenin lokması büyük olurmuş derler. Biz spotçular, hodlcular sabırla beklerken ee, bu kaldıraçlı işlem yapanlar güya hızlı bir şekilde paraları götürecekmiş. Güya arkadaşlar durum buymuş. Halbuki piyasalar, bakın borsalar nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Kripto borsaları. İnsanları likidasyona uğratarak, tasfiye ederek paralarını büyük majör coinlerde yakıt olarak kullanıyorlar. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, mümkün olduğunca mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın bu kaldıraçlı işlemlerden. Mehmet Polat Bey, biraz daha arttırdım bitrate'i, yani kaliteyi biraz daha arttırdım. Yayını yenileyebilirsiniz. Kalite daha iyi olmuştur. Şu an için Ethereum biraz hafif geri çekilme yaşıyor. Normaldir. Sorun yok. Güç toplayacak. Birçok coin şu anda hala güç topluyor. Doge bu arada tekrar ediyorum. Doge çok güçlü. Ee, kaldığı yerden yükselişine devam edecek gibi. Doge güç topluyor. Ethereum sağda. Şöyle tekrar Ethereum'u kenara alalım. Bitcoin'i açalım sağa. Hafif geri çekilmeler normaldir. Tekrar ediyorum. Şu an için M A iki yüz direncimiz. Bakın yeşil boruya iğne attık. Kaldığımız yer, kaldığımız yerden umarım devam ederiz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bakın likidasyon e, sağlık haritamıza bakalım. Günde bugün en fazla Bitcoin, Ethereum'da ve Others tarafında likidasyona uğratılmış e, koy kripto severler. Evet.
Şimdi bir arkam, evet arkamdan hacime bakalım. Hacim ne durumda? Arkadaşlar bekleyin bekleyin siz çok... Neyse, aleykümselam Solana Hanım. Aleykümselam Solana Hanım. Sorun yok. Sorun yok. Bir anda olacak, bir anda. Herkese bir sormak istiyorum. Aramızdaki herkes lütfen bu soruya katılım sağlasın. Kriptoda kaç yıldır varsınız ya da kaç aydır varsınız? Yazabilir herkes. Günde olur, haftada olur. Yazmaktan çekinmeyin. Kriptoda kaç haftadır ya da kaç aydır ya da kaç yıldır mevcutsunuz? Tekrar bu arada başlıyor gibiyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi oğlum. Haydi Bitcoin. Bakalım. Evet. Bismillah diyelim. Bir dakika. Grafiğe dönüyorum. Acil acil grafiğe dönelim. Açtım. Evet. Bakalım bir dakika. Kontrolü sağlıyorum. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillah. Devam. Ben açınca düşüyor. <laughs> Müziği açtım düştü ya. Vallahi müziği açtım ya. Arkadaşlar müziği açınca düşmedi mi? <laughs> İnanılmaz ya. Açmasak mı ya da başka bir müzik mi açsak? Neyse. Böyle bir likidasyon haritamıza bakmaya devam edeceğim. Hash rate vardı. Funding durumu vardı. Onları da kontrol etsek iyi olur. Böyle volümü görüyorsunuz. Volüm inanılmaz fazla art artmaya devam ediyor. Arkamda durum ne arkamda? Arkamdan inceleyecek. Heh. Bir buradan hacime bakalım. Günlüğe dönmem lazım. Şöyle tam ekran yapalım. Daha iyi bir görünüm sağlayalım. Şimdi günlüğü açtım. Volümü inceliyoruz. Bakın bir saat önce saat beş itibariyle bu yarım saat yarım saatlik mumlar içerisinde saat on yedi mumu içerisinde inanılmaz bir hacim gelmiş. Özellikle Bybit ve Binance tarafında Bybit alım yapmış. Şimdi de on yedi otuz mumu açıldı. Binance ve Bybit tarafında alımlar gelmeye devam ediyor. Umarım hızlı bir şekilde yükselişimize devam ederiz. Ya Nurdan Hanım, kim at sattırdı onlar? Kim onlar? Nurdan Hanım, hep ben moral verdim, inanır mısınız? İnanır mısınız? Hep ben moral verdim millete. Ya aç at mı? Anlamadım Oğuz, Oğuz Bey. Aç altlardan toplayalım. Anla Şarkı mı? Şarkı mı açayım Oğuz Bey? iki bin on dokuzdan beri buradayız, çok şükür kaybederek kazanmayı öğrendik. İşte en güzel kazanç budur aslında. Üzülmeyin çünkü kaybetmek de aslında bir öğretidir. Yani kaybetmeyi öğreniyorsunuz.
Kaybederek kazanmayı öğreneceksiniz. Kısacası kaybedip küsüp piyasadan kaçmayan, azim eden, sabır eden kazanır. Çok teşekkürler bu yorumunuz için. Şu an kimler aramızda? Bir herkes bir yazabilir mi lütfen? Kimler bizi dinliyor can kulağıyla? Sizden istirhamım, herkes bir bir yazabilir mi? Dogecoin bir pump yaşadı arkadaşlar. Bakın. yüzde iki virgül otuz sekizlik bir yükseliş. İlk önemli direncine sıfır otuz ikiye iğne attı. Sanıyorum <laughs> bunu kıskanan birileri ya Doge'ları e, Doge'ları sattı yükselirken ya da arkadaşlar short açtı. Müzik iyiydi de arkadaşlar, müziği açtık düşüş geldi ya. Göktürk Bey kesinlikle en iyisi o, çünkü ben de ilerleyen zamanlarda ilerleyen zamanlarda bu coinler para olarak geçecek zaten. Bunu benle aynı fikirde misiniz arkadaşlar? Benle aynı fikirde misiniz? Sizce ilerleyen zamanlarda coinler para olarak geçer diyenler bir, bence geçmez diyenler ikiye basabilir mi? Şu bu arada like sayımızı, izleyici sayımızı aynı yaparsak çok memnun olurum. İstirham ediyorum. Çok az, inanılmaz az. Şu an beğeni sayım inanılmaz az. İstirham ediyorum. Beğeni sayımı izleyici sayımla aynı yapalım. En az yüz yapabilir miyiz lütfen? Herkes bir like atabilir mi? Ben de o arada bir anket başlatacağım. Kripto paraların ileride alış veriş için kullanılacağını düşünüyor musunuz? Evet, hayır şeklinde. Evet, hayır. Şöyle açtım. Ee, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Beğeni sayımız, izleyici sayımız aynı olursa çok memnun olurum. Birazdan altcoin'leri inceleyelim mi? Birazdan altcoin'leri inceleyelim mi? Evet, tabii ki ben de aynı fikirdeyim. Bütün yayıncılar mı sattırdı Nurdan Hanım? Bak ben hiçbir zaman kötü konuşmadım. Hep yükseliş bekledim. Burada olanlar varsa yazsın. Bu arada Telegram'ımıza gelmeyi unutmayın. Bakın ben kaç dakika oldu? Daha iki saat olmadı. Bakın Doge harekete hazırlanıyor gibi dedim. Takipteyim dedim. on beş kırk bir hem Twitter'dan hem Telegram'dan paylaştım. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Telegram'a ve aleykümselam Ayhan Bey. Tokat'a selam olsun. Bordo Beyaz. Tokat Spor'u takip ediyor musunuz? Bakın ben Twitter'dan da paylaştım bu Doge'u. Doge'u birileri satmış. <laughs> Doge harekete hazırlanıyor gibi dedim. Takipteyim dedim. Doge'u birileri satmış arkadaşlar. Ben de bir baktım ki ya, ya bir pump gelecek gibi. Ben öyle gördüm ve Doge şu anda bakın gün içerisinde yüzde iki virgül otuz üçlük bir yükseliş yaşadı. Sizden istirhamım şu tweet'e bir like, yorum, R T desteğiniz, bir de Twitter'dan takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Beğeni atarsak çok memnun olurum. Hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi tekrar Doge harekete hazırlanır umarım. Ethereum'u şöyle açalım. Ethereum'da durum ne? Sol tarafta Ethereum, sağ tarafta Bitcoin grafiğimiz açık. on beş dakikalığa dönelim. on beş dakikalıkta M A iki yüz direncimize bakın yeşil boruya yine attık doksan beş bin üç yüz kırka. Ethereum'da önemli direnç, ara direnç seviyesi. Bakın şurada bir ara direnç mev-, mevcut. Tam şurası. Bakın tam şurası, evet. Koydum. Burada bir ara direnç mevcut. üç bin üç yüz doksan. Burayı kırmaya çalışacaktır. Tekrardan güç toplayacak, sorun yok. Bu geri çekilme normaldir. R S I'lar şişti arkadaşlar. R S I'lar şişti. R S I'ların inmesiyle birlikte umarım kaldığımız yerden yükselişimize devam edeceğiz. Aleykümselam Onurcan Bey. Evet. Bordo beyaz hem Tokat, Hatay, Elazığ, bunlar bordo beyaz arkadaşlar. Katar. Katar da bordo beyaz. Bitcoin'in piyasa değeri bir nokta yedi trilyon dolar. Altının piyasa değeri on yedi trilyon dolar. Yani Bitcoin çok gidecek beyler bayanlar demiş Göktürk Bey. Aynı fikirdeyim. Şöyle CoinMarketCap'e tekrar bir giriş yapıyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? İnanılmaz. Saatlik zaman dilimi içerisinde yemyeşil. Her yer yemyeşil. O nerede Doge'u satanlar? Doge'u satanlar gelsin. İyi ki satmış bu arada ya. Zaten yayın başında o abimiz neredeydi? Fatih Bey. Burada mısınız Fatih Enes Bey? O abimiz bildi kimin sattığını. Doge'u satmış, Doge'a pump geldi. Ben de baktım Doge'a. Ya grafik inanılmaz güzel. Tam pump'lık. yüzde iki virgül on birlik bir yükseliş. Doge'u satmış, Doge'a pump geldi ya. Kim olduğunu tahmin edenler vardır. <laughs> Hani ters bilmem ne diyorlar ya. Ters indikatör. Küçük bir şaka. Bugün yayınımı kapatırken gündüz yayınımda, sabah yayınımda çok moralim bozuldu. Çünkü internet kesildi. Yayın kesildi. Moralim inanılmaz bozuldu. Bu yükselişle birlikte, küçük bir pumpla birlikte tekrar moralim yerine geldi. Umarım kaldığımız yerden yükselişimize devam ederiz. Şimdi Faruk Bey, Faruk Bey siz e, vadeli işlemciler mi? Şöyle soru, soru soracağım. Herkesin katılmasını istiyorum. Spot işlem yapanlar bir, vadeli işlem yapanlar yani futures, kaldıraç işlem yapanlar iki. Her ikisini yapanlar da bir üç yazabilir mi lütfen? Herkes chatte katılım sağlayabilir mi? Merak ediyorum kimler vadeli işlem, spot yapıyor ya da her ikisini birden yapıyor. Tekrar